Merhaba, merhaba. Melda Yücel T V'den merhaba. Enflasyon rakamlarını gördük ve Profesör Doktor Emre Alkin'le buluştuk. Ee, son derece önemli veriler ENAG'ın da İTO'nun da üzerinde geldi. Ne oluyor hocam? TÜİK normalleşiyor mu diye hemen kendisine sordum. Topkapı Üniversitesi Rektörü Melda Yücel T V'de. Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim ya. Bu tabii çok önemli bir soru. Ee, bir kere e, hayırlı olsun diyorum kanalınıza. Ondan sonra biz de biz biz de abone oluyoruz. Ondan sonra sizin olduğunuz yerde biz de varız.
Süper.
İlk önce e, şeyler Alkin ailesinden e, Yücel Kocaalp ondan sonra ailesine doğru.
Şahanesiniz hocam.
Ondan sonra sevgi.
Şöyle yapayım ben. <laughs>
Şimdi efendim şöyle.
Buyurun.
E, Melda Hanım. E, ben iki bin on iki ile iki bin on dört yılları arasında Türkiye Futbol Federasyonu Genel Sekreterliğini yapıyordum. Allah kimseye başka acı keder vermesin. Gerçekten kolay bir iş değildi. iki bin on dördün sonunda enteresan bir şekilde e, dünyanın sayılı markaları kapımı aşındırmaya başladı. Dedi ki Futbol Federasyonu'ndan bir şey rica edeceğiz. Nedir? Ya dedi biz size senede dedi iki yüz elli üç yüz milyon dolar civarında dedi, sponsor oluyoruz. Fakat bizim futbolculardan tutun da spor yapmak isteyenlere verdiğimiz sakatlanmayı önleyen, önleyen yüksek teknoloji ihtiva eden ayakkabıları yüzde elli ilave gümrük vergisi gelmiş. Niye? Bir sorar mısınız diye. Vallahi ben de merak ettim. Yani şimdi durup dururken üç yüz liralık ayakkabıyı bin liraya hani yükseltecek işin acaba sebebi ne diye. Neyse. O zaman da Ekonomi Bakanlığı var. Ekonomi Bakanlığı kapısını aşındırdı. Gittik sorduk. Cevap ne geldi biliyor musunuz? Efendim ee, bizim Türkiye'deki ayakkabıcılar deri ayakkabı yapıyormuş. Deri ayakkabı da baş aşağı gidiyor ya dünyada biliyorsunuz. Gençler iskarpin ayakkabı giymiyormuş. Sneaker giyiyorlarmış. Yani lastik ayakkabı giyiyorlarmış. Dolayısıyla diyor biz bunları diyor öyle bir pahalandıralım ki gençler dönsünler bizim ayakkabıları giysinler. Ya kardeşim anladım dedim. Kusura bakma hani tamam hani bir mesnetle yani şahsi menfaatlerinizi korumak için yola çıkmışsınız ama ya kramponla ne alakası var? Voleybolla ne alakası var? Basketbolla ne alakası var? Tenis ayakkabısıyla ne alakası var? Cevap, biz onları öyle ayıramayız. Nasıl? Biz onları ayıramayız. Ya kardeşim siz ayıramadığınız için affedersiniz üç yüz liralık ayakkabı bugün oldu beş bin lira. Şimdi uzun bir zamandır TÜİK, niye bunları anlattım? Hazır filenin sultanlarını da tebrik ederek başlayayım.
Kesinlikle.
Ondan sonra, tabii.
Cumhuriyet'in kızları çok güzel hediye verdiler yüzüncü yılda.
Başımızın tacı, vallahi Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti kadın ve erkeğin omuz omuza eşit haklarla medeniyete doğru yürüdüğü bir projedir.
Kesinlikle.
Hatta Mahfi Eğilmez Hoca hasreten Yüce Atatürk'ün bu Cumhuriyet projesini kadın projesi olarak lanse ettiğine dair intibalar elde ettiğini söylüyor, katılıyorum. Yani Türk kadını kendisine bir fırsat verildiğinde bakın nerelere getiriyor. Fakat ya hangi fırsattan bahsediyorsunuz? Az önce sizle bağlanmadan evvel Voleybol ayakkabısı fiyatlarına baktım. Ya beş bin lira, altı bin lira. Ya en ucuzu artık giyer misiniz bilmiyorum. iki bin lira vesaire.
Hocam kızım e, altyapıda, e, değerli bir takımda, Galatasaray altyapıda çok çok vakıfız o rakamlara.
Ya ben de şimdi şöyle e, karı koca biz beraber spor yapıyoruz. Hanım zaten normalde profesyonel sporcu, ayrı mesele de. Yani ben de haftada ayıptır söylemesi yani üç kere on sekiz kilometre falan koşuyorum ben. Yani öyle böyle değil. E, bun, bunda tabii bu yoğunlukta spor yapıyorum diyorum ama o gençler bizden daha da ileride spor yapıyor. O ayakkabılar esniyor, aşınıyor falan. Şimdi senede kaç tane ayakkabı tüketeceklerini düşünün. Ya o ayakkabıcılar Türkiye'de memnun olsun diye. Spor yapmak isteyenlere hayat pahalılığını arttırdık ya. Ben böyle bir şey görmedim. Sonra e, eski bir Maliye Bakanımız vardı. Şimdi herkes Berat Bey yoruyor ama hayır, Berat Bey değil. Eski maliyeyken, yani maliye ve hazine değil, maliyeyken. Orada dedim ya arkadaş bak öyle bir acayip vergiler koyuyorsunuz ki zaruri ihtiyaçların üzerine. Hadi spor ayakkabısını geçtim. Zaruri ihtiyaçlara vergi koyuyorsunuz ki çabuk tahsil edilsin diye. Fakat bu enflasyonu patlatacak. İki buçuk yıl sonra göreceksiniz. Cevap, sen bilmiyorsun. Aa, tamam abi dedim ben, bilmiyoruz. Tabii biz bilmiyoruz, doğru, haklısınız. Sonunda ne oldu biliyor musunuz Melda Hanım? Bir taraftan ithalat rejimi, bir taraftan vergi rejimi, bir taraftan para politikası ve onun yan ondan sonra unsurları, neydi o makro ihtiyati tedbir falan derken enflasyon bir patladı. Enflasyonun patladığını nereden anlıyor? Ya e, ondan sonra inşallah Hande Hanım'la evleneli bir yıl oldu ama o artık benim deli olduğumu anladı. Ben yıllardır yediğimi içtiğimi fişini kenara koyuyorum. Ondan sonra çünkü e, Cengiz, tabii tabii kıymetli eşiniz Cengiz de çok dikkatlidir.
Enflasyon takibi. <chuckles>
O da, o da dosyacıdır benim gibi. Böyle her şeyi ondan sonra saklar. Ben de saklıyorum. Yahu kardeşim enflasyonun öyle TÜİK'in falan açıkladığıyla bir alakası yok. Yani enflasyon diye bahsettiğim şey hayat pahalılığı zaten değil. Hayat pahalılığı bizim hayatımızı etkileyen yirmi otuz kalem malla alakalı. Tamam, enflasyon sepetinde dört yüzün üstünde mal var ama imkansız ya böyle bir enflasyon olmasını. Ve ben yıllardır şunu söylüyorum ya, Cumhuriyet tarihi kadar eski bir kuruma hakikaten hani bilimsel bir cümle haricinde bir laf giydirmek istemiyorum. Ama ayıp oluyor diyorum. Bakın yani vergiler arttı, enflasyon artmıyor. İthalat rejimi ilave gümrük vergisi oluyor, enflasyon artmıyor. Ya para politikasının yan etkisi var, ma- e, makro ihtiyat yine enflasyon artmıyor. Biz de geçiyoruz. Ağustos ayı enflasyon demin de dediğiniz gibi geldi, sağlam da geldi. Yani şimdi daha evvel size bir tarihi bilgiler vereyim. Bakın hazırlandım, siz yayına çıkaracaksınız diye dersimize çalıştık. Şimdi iki bin beş yılından beri açıklanan enflasyona bakıyorum. Temmuz ve Ağustos aylarında genellikle negatif çıkıyormuş ya. Mesela iki bin beş yılında sıfır nokta seksen beş, iki bin altıda sıfır nokta kırk dört çıkmış eksi ama.
Mesela iki bin sekiz yılında eksi sıfır virgül yirmi dört, iki bin dokuz yılında eksi sıfır virgül otuz. Bunlar var. Ha, en yüksek ne biliyor musun? iki bin on sekizde bir ara döviz fırladı ya. Orada yüzde iki nokta üç.
Evet.
Ya ondan sonra bu seneye kadar yani yüzde bir buçuktan daha yüksek bir enflasyon görmemiş. Ağustos'ta cart dokuz nokta bir. Hoş geldiniz. Yani niye bunlar böyle oluyor? Neye benziyor biliyor musunuz? Makao'da e, bu Covid vakalarını gerçekten saymaya başlamışlar. Biliyor musunuz? iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında sekiz yüz kişi Covid'den ölmüş. Bir anda grafik yukarı doğru çıkmış. Millet zannetmiş ki acaba Covid yeniden patladı. Devlet demiş ki hayır, Covid yeniden patlamadı. Biz gerçekten Covid'den ölenleri saymaya başladık demişler. Yani bu kadar basit. Yani dolayısıyla e, TÜİK normale dönüyor ve gerçekten rakamları göstermeye başladı. Ha şunu da düşünebilirsiniz. Acaba daha da yüksekti de hani törpüledi mi? Yok, zannetmiyorum. ENAG'la İTO rakamlarından daha yüksek çıktığına göre TÜİK e, verinin namusunu korumaya başlamış.
Evet.
Ama dönüp dolaşıp baktığımızda son cümlem şu, bu, bu sorduğunuz soruyla alakalı. Filenin sultanları gibi müthiş bir markayı yarattık. Fakat yeni filenin sultanlarını yaratmaya çalışırsak bu aileler bizim ithalat rejimimiz, vergi rejimimiz sebebiyle yükselmiş olan bu spor malzemelerini nasıl satın alıp yeni sultanlar yetiştirecekler? Ben size bir şey söyleyeyim. Yani bir sanayi odası başkanı ne dedi bana biliyor musunuz? Kardeşim dedi, bunlar spor ayakkabı alacaksa ödeyecekler parasını. Dedim ki başkan zaten dedim veresiye alınmıyor ki, zaten herkes parasını ödüyor. Dünyada duyduğum en saçma söz, kusura bakma dedim. Sustu. Evet. Yani şöyle, kendi şahsi menfaatleri, mesela o ayakkabı e, şirketlerinin sahiplerinin her birinin birer oyu var ya, böyle elli altmış bin tane falan var orada. Sanayi odalarında da oy alabilmek için her birinin bir oyu var. Ondan sonra memleketin hakikaten toplumsal çıkarlarının önüne geçecek şahsi çıkar korumasına ve müdafasına geçiyorlar. Bu beni çok üzüyor. Enflasyonun sebebi de bunlar zaten, bu tip insanlar.
Evet. Eee, Filenin Sultanları, Cumhuriyet'in kızlarına bir kez daha teşekkürler diyorum. Ben de şunu gördüm aslında, takım ruhu olunca, dostluk olunca, bir araya gelince ve hoca da, e, takımı yöneten de herkesin, her oyuncunun hakkını liyakatıyla verince böylesi bir başarı geliyor. O da, e, söylemeden edemeyeceğim bir şeydi hocam.
Doğru. Doğru.
Şimdi peki bize bu enflasyon ne dedi? Ayşe teyze ne anlasın? Yani Ağustos'ta dediğiniz gibi en kötüsünde bile bir buçuk Ağustos'ta görülürken aylık şimdi dokuzla hatta çift haneye yaklaştı. Yıl sonu Merkez Bankası yüzde elli sekiz olur dedi. Geçen e, faiz toplantısında da ne dedi? Onun da üst sınırında dedi ama biz Ağustos'tan yakaladık. Bu ne anlama geliyor? Yani e, Ayşe teyze zamların daha devam edeceğini mi anlasın? Bugün sigaraya beş lira daha zam geldi. Hiç sigara içmem, hiç de hoşlanmam ama bir ekonomik gerçekliği var karşısında enflasyon.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi bakın.
Ve sonra heh, ne olacak? Yani faiz artırımları tam gaz devam edecek mi? Bu durumda dolar ne olacak?
Ne hesap.
Yani bunu bir siz çok güzel okursunuz, okumasını yapsanız bizim hayatımızda ne değişecek bu enflasyonu gördük şimdi?
Evet. Şimdi açıklanan enflasyon Ağustos ayına ait, geçmiş olsun. Geriye attık onu. Şimdi önümüzde otuz bir Mart'taki seçime kadar altı aylık bir süre var. bir Eylül'de K K M'den dönmüş olan Ayşe teyzeye bankası bir faiz teklif etmiştir büyük ihtimalle. Ve dedi ki üç aylık yüzde kırk beş. Genelde böyle zaten. Şimdi üç aylık yüzde kırk beş dediğiniz zaman gerçekten ne kazandığını anlaması için kırk beş bölü üç yüz altmış beş çarpı doksan iki. Bu kadar basit yani. Hani formül o kadar basit ki. Yani faizi üç yüz altmış beş günü her günde böleceksiniz. Kaç gün mevduat yapmışsa onunla çarpacaksınız. Şimdi bundan iki tane yapmak mecburiyetinde. Çünkü Eylül, Ekim, Kasım değil mi? Aralık, Ocak, Şubat. Yani bir Mart'ta para hesaba yatacak. İki kere üç ay. İkisinde de yüzde kırk beş alsa toplamda yüzde yirmi dört net olarak, hani brüt diyelim, biraz da vergi de alınıyor. Yüzde yirmi dört kazancı var. Şimdi kafasında Ayşe teyze şu soruyu soracak. Yahu yüzde dokuz çıkmış olan bir Ağustos enflasyonu var. Bundan sonra altı ay boyunca altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört çıkarsa ben tapi olacağım. Ama hayat pahalılığına karşı değil, resmi enflasyona karşı tapi olacağım. Peki acaba o sürede bugün kaç dolar? yirmi yedi lira diyelim. yüzde yirmi dört artışla, değil mi?
Evet.
otuz üç lira, otuz üç lira, otuz dört lira civarında çıkar mı acaba dövizde, kafasından hesap edecek. O yüzden Ayşe teyzeyi mutfaktan evvel ilgilendiren kıt kanaat hayat boyu yaşamış, kenara bir para ayırmış. Bu parayla K K M yapmış ya da mevduat yapmış. Şimdi seçim öncesine kadar hükümetin enflasyonu düşürme konusundaki çabaları ne kadar başarılı olacak? Ve Ayşe teyze tamam ben K K M'den vazgeçeyim, T L mevduatına geçeyim, üç aylıkta yüzde kırk beşi kabul ettim. Hadi vade doldu bir daha kabul ettim. Acaba para kaybedecek mi? Ona bakacak. Şimdi herkes şunu bilsin ki merkez bankalarının sürekli faiz arttırmasının beklenmesi mevduatın vadesini kısaltır. İnsanlar kısa vadeli yatırım araçlarına kaçar. Niye? Sürekli çünkü faizin yükseleceğini düşünüyorlarsa aman abi ben uzun bağlamayayım derler. Bir sonraki toplantıya kadar bağlayayım. Bir sonraki. Çünkü Merkez Bankası'nın bu yüksek enflasyon karşısında bu ayda faiz arttıracağına dair beklenti son iki saattir arttı.
Yani on yedi buçuktan yirmi beş yaptım, yirmi beşten otuz yaparım belki diyecek Merkez Bankası. Diyebilir. Neden? Çünkü Merkez Bankası'nın yönetimi değişince Merkez Bankası'nın bakış açısında da bir değişiklik oldu. Hatırlarsanız işte Cevdet Hoca geldi, ondan Hatice Hoca geldi, Fatih Hoca geldi falan. Ondan sonra e, ama bu arada ben Merkez Bankası Başkanımızın da Sayın Cumhurbaşkanı ikna etmiş olduğunu tahmin ediyorum. Yani bu enflasyon belasından bizim insanları kurtarmamız lazım. Bir yandan şöyle bir şey olacak. Anlatayım ben size görev bölüşümünü. Ayşe teyze net anlasın diye anlatıyorum. Merkez Bankası Başkanımız Sayın Erkan maçı idare edecek. Yani idare edecek şartları. Mehmet Şimşek Bey para bulacak. Tamam mı? Cevdet Bey de yani Başkan, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Yılmaz da ortalığı yönetmeye çalışacak. Böyle bir görev dağılımı var. Ama e, Ayşe teyze tabii e, tecrübeli. Yani altın konusunda bu zamana kadar bütün uzmanlardan daha tecrübeli. Para, mevduatta para değerlendirmede daha tecrübeli. O öyle, o diyecek ki ya arkadaş madem e, Merkez Bankası'nın enflasyonun yükselişi karşısında sürekli faiz arttırma gibi bir yola girme ihtimali var. E ben niye uzun vade o zaman bağlayayım? Yani, yani üç aylık K K M falan da bağlamam bugün yarın param çözülüyorsa. Ben aylık bağlayayım. Bana ne? Gelecek ay daha da yüksek olur belki faiz. Belki üç hafta sonra daha fazla e, faiz alırım. O yüzden ben sürekli olarak banka şubesindeki o e, ondan sonra kızım gibi sevdiğim, ondan sonra öbüründe ismi Fatma olsun hadi. Fatma'yı arayacağım. Her gün faiz isteyeceğim ondan vesaire diye. Ama ev bütçeleri için e, şimdi birkaç tane risk var. E, şimdi bunda yerel seçimlere bağlayıp noktalayıp yerel seçimlere doğru anlıyorum ki e, büyük şehirlerde dört beş tane ana sorun var. Bunlardan bir tanesi kira. E, çünkü bu enflasyon nispetinde kiralar arttığı için e, milletin canı yanıyor. Yani şimdi düşünsenize yani yüzde yirmi beş tavan kondu ama kimse buna uymuyor. İkincisi ulaşım masrafları. Enflasyon nispetinde çok yükseliyor. Buna bir çare bulunması lazım. Üçüncüsü e, valla çok net söyleyeyim bir, bir, bir taksici sorunu var. Ona genellikle İstanbul bazında çözülemeyen.
Çözülemeyen.
Şimdi e, ama baktığımız zaman yani yerel seçimlerde iktidarın muhalefeti uğraşılması gereken ilk iki madde yani taksici ve asayiş sorunundan önce hayat pahalı. Yani kiralar ve aynı zamanda ulaşım masrafları ve insanların geçinme ihtiyaçları falan filan. Şimdi bu enflasyonun sert artışıyla beraber Merkez Bankası'nın biraz daha vazifeyi sırtlanacağını, belki de bir ondan sonra beş yüz baz puan yani beş puan daha ondan sonra e, ona faizleri arttırabileceği konusunda kanaatler yavaş yavaş şekillenecek.
Dolayısıyla beklenti çıtası yükselince Melda Hanım, bundan daha düşük bir faiz arttırımı olduğunda mille milletin morali bozulacak. O yüzden Merkez Bankası'nın bana kalırsa ortalığı çok iyi yönetiyor olması gerekir. Yani öyle kolay da bir işti. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın e, külliyeyi iyi idare ettiğini, piyasalara düzgün mesajlar verdiğini biliyorum ama bir de sentiment dediğimiz piyasa duygusunu, piyasa hissiyatını da idare etmesi lazım. Şimdi beklenti çıtası yükseldi. Yani önceki zannediyorum yüzde dokuz nokta otuz dokuzdu değil mi Temmuz ayı? Şimdi yüzde dokuz nokta bir geldi.
Evet.
E bunlar çok yüksek enflasyonlar. Mesela gelecek ay enflasyonun çok düşük çıkacağına dair kimse bir kanaat taşımıyor. Ama ben buradan tüyoyu verdim. Yani altı ayın sonunda yüzde yirmi dört enflasyon olacak ki sizin iki defa üçer aylık yüzde kırk beş ile T L mevduatı yatırdığınız parada enflasyona karşı tapyo olasınız. Ha, olur mu olmaz mı? Şimdi ona bakacağız.
Evet, son derece önemli. Şimdi beş puan, e, cepte diyorsunuz bir anlamda. Bunu görüyorum.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Olabilir.
Demem. Yani Merkez Bankası'nın ne yapması gerektiğini söylüyoruz da ne yapacağını bir tek onlar.
Aynen. Ama şimdi sanki öyle bir his, e, de doğdu. Bu his önemlidir ya, enflasyondaki yapışkanlık gibi. E, hani normalleşiyor ve kararlar da ona göre alınabilir. Yani şimdi nasıl enflasyon enag'ı ve İTO'yu o, solladıysa, e, enflasyon, e, faiz artışında da beklenti üstünde geldiyse o, o zaman burada da öyle gidebilir kanaat, değil mi?
Doğru. Bilebilir tabii ki. Benim kanaatim şöyleydi. Eğer Merkez Bankası yönetiminde bir değişiklik olmasaydı, e, ondan sonra Gaye Hanım e, aslında e, şöyle yapıyordu. Yani e, nasıl diyeyim, iş, işi idare ediyordu ufak ufak artışlarla. Fakat bir anda bu K K M'nin ne kadar büyük bir bela olduğu ortaya çıktı ve K K M'den çabucak kurtulmak için bir, hatırlarsanız bundan üç hafta evvel bir pazar günü sabahleyin bir şeye vakıf oldu. Haberiniz olsun dediler bankalara. Bu zamana kadar size K K M yapın diye kırbaçladık. Şimdi K K M yapmayın diye kırbaçlayacağız. Şimdi bankaların, özellikle büyük bankaların bazılarından şöyle cevaplar geldi. Ya arkadaş biz kimseyi zorlayamayız ya. Ya ne yapacağım ben şimdi? Benim diyor fonlama maliyetimi zaten verdim. Mevduat faizi, o yüzden lütfen gözünü seveyim. Ondan sonra benim üzerime gelmeyin dedi. Merkez Bankası anlayınca bankaların bu K K M açılımına hemen destek vermeyeceğini, ya dedi siz faiz arttırmıyor musunuz? O zaman ben arttırayım. Ve bir anda yirmi beşe çıkarınca birçok bankanın aslında T L vadeli mevduat faizinden daha yüksek faize kavuştu politika faizi. Bunun üzerine bankalar dediler ki iyi tamam biz de o zaman ilk önce bir yirmi beş otuz arasını alalım dediler.
Ardından da K K M'nin faizini K K M'yi güya hani gösterişsiz hale getirmek için düşürdüler ama milletin onunla bir alakası yok. Millet döviz kazancına bakıyor zaten. Bir anda tekrar biliyor musunuz Merkez Bankası kararından sonra yirmi dörtleri yirmi beşlere çıktı K K M faizleri tekrar. Ama bugün de baktığım zaman T L mevduatı kırk kırk beş civarında. Ben bunun üzerine de çıkabileceğini tahmin ediyorum. O yüzden birçok insana diyorum ki kırk beş almışsanız üç aylık fena değil. Ama kırk falan veriyorlarsa hani üç aylığa en güzeli kısa vade bağlayın. Hiç olmazsa yani bu Merkez Bankası'nın faiz yükselişlerinden para kaybetmezsiniz diyor.
Tam da bunu soracaktım. Çünkü izleyicilerimizin yorumlarına ve sorularına baktığımda hala şeyi merak ediyorlar. Yani değişen koşullar var ya, sürekli değişiyor. Dediğiniz gibi iki saat öncesine kadar hani merkezden bu kadar faiz arttırımı gelir mi, aynı hızla gider mi diyorduk. Ama enflasyonu gördükten sonra dediniz.
Evet.
Aynı e, mantıkla bakıyorum, aynı pencereden bakıyorum. Şimdi peki hani K K M'de kalınır mı?
Tehlikeli. Tehlikeli.
E, çıkan ne yapsın? Çıksın mı? Ee, ve de hani enflasyon bu kadar varken T L mevduat kırk beşler yeter mi?
Tehlikeli olan şu.
Bir de K K M'den dönene bu T L mevduat var hocam. Yani düze yok.
Sürekli tabii, doğru doğru.
<chuckles>
Sürekli faiz artışı beklentisi demin de dediğim gibi kişilerde vadeyi kısaltma yolunu açar. Der ki ya abicim hani elimde bir para var koyacağım ama gelecek ay daha yüksek faizle de koyabilirim. Enayilik niye edeyim? Ben niye bunu uzun vade koyayım de. O yüzden bir süre sonra mecburen bankalar K K M'den hani K K M vadesinde olan kişileri T L'ye çekebilmek için kısa vade T L mevduatlarının da faizini yukarı çekmek zorunda kalacak. O yüzden herkes bir sabır.
Kaç olur sizce? Çok pardon. Kaç olur sizce?
Vallahi şimdi üç aylığa kırk beş veriyorlardı. Şimdi otuz iki günlüğe kırk beş vermeye başlarlar. Çok net olarak söylüyorum. Ya başka çare yok.
Hmm.
Yani insan, ya zaten bankacılığın eski hali buydu ya. Yani e, borç alacak vade uyuşmazlığı vardı biliyorsunuz. Krediyi alan yüz kırk iki günde getiriyordu. E, hesabı açan kırk gün civarında parasını geri istiyordu. Zaten hep böyleydi bu iş. Dolayısıyla parayı içeride tutmak için mecburen kısa vadede de yüksek faiz teklif etmeye başlayacaklar.
T L mevduat, düz mevduata, yani bu e, şeye değil, yani K K M'den geçene değil.
Yok değil.
Önemli bu.
K K M.
E, bu arada spotla yazıyorum sizin söylediklerinizi onun için.
Gördüm, gördüm.
<chuckles> Ara ara e, hem editörlük hem sunuculuk halinde devam ediyorum. Sonra montajda ben de ama çok mutluyum. Şimdi e, devam ettiğimizde böylesine bir e, süreç bizi bekliyor dedik. Dolar T L'de o zaman ne olacak? Yani enflasyon artıyor, o zaman dolar da artması gerekiyor. E, ben nerede korunacağım? E, diğer türlü...
Yani her zaman, evet, tabii.
Buyurun.
Her, her zaman yüksek faiz doları durdurur diye bir kanaat yok. Çünkü ülkede riskler büyüyorsa e, döviz de yükselmeye devam eder ki riskler var. Ancak şöyle, e, vatandaş e, döviz yükselişinden daha fazla bir faiz yükselişinin olacağına kanaat getirirse, ya der ki o Merkez Bankası da amma kararlı, hiç öyle dövize mövize bakmayacak, hani bam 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 faiz arttırıyor gibi bir intiba uyanırsa der ki ya ben bir dövizden döneyim. Çünkü yeterince kazanacağımı kazan, kazandım. Zaten çoğu insan çok düşük maliyetlerle almış bu dövizi bir yerden vedalaşacak. Kârı cebine koyacak. Oradan uygun bir faize yatıracak. Bunu yapan birçok insan var. Hani dolayısıyla e, şunu zannetmesin herkes ya öyle bir hani maharetli insanlar var ki neye dokunsalar altın oluyor. Hayır abi, öyle bir şey yok. Öyle anlatıyorlar size, inanmayın. Ama yani bir, bir dalganın dibinden girip tepesinden çıkan pek az insan var. Onlar da şanslı insanlar diye adlandırıyor. Tekniği kuvvetli olan insanlar dalga boylarının hani önemli kısımlarını yakalarlar ama hiç kimse dipten girip tavandan satamaz. E, o yüzden şunu söyleyeyim. Bir ikincisi faiz e, konusunda ya da döviz konusunda değil de ben borsa konusunda yola devam etmek istiyorum diyenler varsa bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya bunalımından itibaren bir araştırma yapılmış ve borsada eğer, sıkı durun, yani e, bir gün böyle alsat yapanlar, yani gün içerisinde alsat yapanlar ne kadar kazanıyor diye. Vallahi kazancı bilmem demiş araştırmanın sahibi. Yüzde kırk altı para kaybeder demiş. Yani bir ay beklerse yüzde otuz sekiz oranında para kaybeder. Yani ihtimal bunlar. Ondan sonra üç ay beklerse yüzde otuz iki ihtimalle para kaybeder diyor ondan sonra. Yani negatif de düşer. Bir yıl beklerse bu yüzde yirmi beşe düşüyor. Üç yıl beklerse yüzde on altıya düşüyor. Beş yıl beklerse yüzde ona düşüyor. On yıl beklerse yüzde altıya düşüyor kaybetme ihtimali. Yani demek ki bu kısa vade alsat meraklısı olan Türk insanına, yani ecnebiler güzel bir araştırma yapmışlar dünyadaki bütün borsalarla alakalı olarak. Ya kardeşim bunu günlük alsat yapmayın. Piyasanın profesyoneli değilsiniz. Uzun vade beklerseniz güzel para kazanırsınız diyor. Yani dolayısıyla parasını e, Türkiye'nin köklü şirketlerinde değerlendirmek isteyenler varsa yani uzun vade bekledikleri zaman zaten muazzam paralar kazanıyor.
Evet. Borsa enflasyonla yükselişini sürdürür mü dedim siz borsayı anlatırken. Buna dair e, başka bir şey eklemek ister misiniz? Yani herkes onu merak ediyor çünkü şimdi ne olacak? Yani enflasyonu gördük, e, fiyatlar daha da artacak. E, böyle olunca baktım ulaştırmada en yüksek artışta. E, e, o zaman fiyatlara yansıması hani yumurta tavuktan tavuk yumurtadan. E, bu durumda hangi sektörler daha zayıf, hangi e, şirketler daha zayıf?
Oraları çünkü ben, ben yüksek teknoloji ihtiva eden şirketlerin her zaman geleceğinin parlak olduğunu söyledim. Yani on yirmi yıldır söylüyorum zaten. O yüzden hani mesela gıdaydı bilmem neydi falan, bunlar konjonktürel.
Böyle şeyleri bilmem. Yani neden? Konjonktürel, niye işte şu an gıda bilmem sıkıntısı var vesaire falan diye. Bence biraz yüksek teknolojiyi harmanlasınlar. Yani doğru, doğru düzgün enerji kullanıyor mu? Tasarruflu enerji kullanıyor mu? Yeşil enerjiyle arası nasıl? İşte yeşil mutabakata hazır mı? İhracatçıysa falan. Ben olsa bunlara bakarım yani. Dolayısıyla hani e, düzgün ihracatçılar, köklü firmalar e, bunları her zaman hani e, göz önüne koyup de, değerlendirmek lazım. Ama e, vatandaşın bir finansal okuryazarlığını da arttırmak lazım. Ben, bence en önemli yatırım bu. Yani hakikaten çok basit faiz hesabını bile yapamıyor. Yani mesela enflasyon açıklanıyor. Bugün açıklanan enflasyondan işte faizi falan çıkarmaya kalkıyor. Yani böyle ne alakası var canım böyle? Reel faiz öyle mi hesaplanır?
Çok teşekkürler. Gerçekten enflasyon Ağustos'ta sürpriz yaptı ama kötü bir sürprizdi.
Sağ olun.
Bundan sonrası nasıl gelecek diye e, Profesör Doktor Emre Alkin, Topkapı Üniversitesi Rektörü Melda Yücel T V'de açık açık anlattı. Filenin Sultanları, Cumhuriyet'in kızlarına da dem vurduk. O, o voleybol ayakkabıları, o spor ayakkabıları ucuzlamalı ki e, rol model olan kızlar yolu açtı.
Doğru.
Arkasından da yeni kızlarımız koşarak gitsinler. Değil mi hocam?
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi haberler inşallah. Aa, bu arada izleyicilerimize de teşekkürler diyelim ve şö-, şöyle de söyleyelim. Abone olmayı unutmasınlar. Yorum yazmayı unutmasınlar, yazıyorlar. Devamını da getirsinler. İyi haberleri.
Kolay gelsin.